Efendim kolay gelsin. Şu anda Hisar Çandır'dayız. Antalya'dayız. Doğa, orman, yeşillik ve oksijenin bol olduğu bir alandayız. Gerçekten Antalya'nın çok kısa bir mesafede ulaşım olan Hisar Çandır'da yazın ve baharın gelmesiyle birlikte insanların yoğun talep ettiği bir bölge ve herkesin burayı mutlaka ziyaret etmesi ve kendine bir format attırması gerekiyor. Ben buradan Hisar Çandır'dan tüm dostlarıma selam yolluyorum. Hisar Çandır'dayız, Yellice mevkisindeyiz ve çok değerli dostum Hasan Algeri ile birlikteyiz, beraberiz. Çok güzel bir mekan. Kolay gelsin Algeri.
Teşekkür ederiz. Bahattin Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ara sıra çok bunaldığımız zaman, hani insanın nefesi kesildiği zamanlar oluyor ya. Yaz ayları merkez gerçekten nem oranıyla birlikte çok yüksek. Bu nedenle biz de sağ olsun Hasan Algeri bu halimizi görünce bizleri buraya davet etti bir nefes almamız için. Çıktık, oksijeni bol, görsellik bol, yeşillik bol, yemek bol, mangal bol, bizi elleriyle besliyor.
Aynen öyle.
Gerçekten hiçbir şeyi yaptırmadan neredeyse tamamen her işi kendi yaparak böyle bize bir ev sahipliği yapıyor.
Keyifle.
Kendisine çok teşekkür ediyorum. Ben hemen şuradan çevireyim, sen neler söylersin, duygularını bir anlat.
Ee, başta hemşerilerim olmak üzere değerli dostlarımı burada görmenin mutluluğunu, keyfini yaşıyorum. Değerli dostlarıma böyle benim pişirerek onların yemesi benim aldığım en büyük keyiftir. En büyük zevktir. Sayın Özdoğan, Sayın Söylem, Sayın Güllü, Sayın Tatar'ı gelmelerinden dolayı bize şeref verdiler. Hep birlikte afiyetle güzel bir pazar geçiriyoruz.
Efendim şöyle bir hemen manzarayı da ben göstereyim. Hasan Algeri konuşuyor. Hisar Çandır'ın Yellice mevkisindeyiz. Gerçekten son derece çok akıl almaz bir atmosfer, bir boğaz e, var.
Pul biber var herhalde abi ya.
E, hem bir esinti hem de insana nefes alan, nefes veren bir oksijen var.
Sumağı bilmiyorum da pul biber var orada.
Hemen e, yan tarafımızda da görüyorsunuz e, eski Likya yolu, e, eski Kemer yolu diye de biliniyor. E, ben hani Cüneyt Arkın'ın, e, şu anda da Cüneyt Arkın biliyorsunuz şifa bekliyor, dua bekliyor. Ona da Rabbim şifa nasip etsin. Alageyik filminin e, çekildiği bölge burası.
Kel olan, kel olan.
E, Keloğlan dizisinin de, e, Keloğlan filminin de çevrildiği bir alan burası. Bu nedenle tarih deseniz var. Yeşillik deseniz var. Doğa deseniz var. Yani burada birçok alanı, birçok kesimi görme imkanı var. Ben hemen e, bu arada
Kebap etleri yanmasın diye de sürekli e, büyük bir gayret gösteriyor Hasan Algeri. Özellikle burası Hasan Algeri'nin malikanesi. Sık sık geliyor musunuz? Yani her fırsatı e, yani
Ee, hemen hemen iki güne bir mutlaka gelirim.
iki güne bir geliyorsunuz. Eşi dostu da getiriyorsunuz. Burada bütün neredeyse misafirlerinizi herhalde burada ağırlıyorsunuz. Buraya getiriyorsunuz.
Evet, zaman zaman daha çok dostlarımı burada ağırlamanın keyfini yaşıyorum.
İnsanlar burada çıkması için, buradan keyif alması için hem şehir merkezinden çok uzakla yakın arası bir yerde.
Evet, şehir merkezi
Buraya tavsiye eder misiniz? Yani özellikle bilmeyenler için, gelmeyenler için.
tavsiye ederim. Ee, rahat bir yaşam, huzur, betonlaşmış şehrin stresinden, işlerin gerginliğinden dinlenmesi için bu bölgeyi tavsiye ederim.
Çok teşekkür ederim. Kolaylıklar diliyorum. Kolay gelsin.
Sağ olun hocam.
Milli Eğitim'in çok değerli şube müdürlerinden bir tanesi. Bugün gerçekten Milli Eğitim camiasının çok önemli isimleriyle bir arada bir gün yaşıyoruz. Siz buraya daha önce çıktınız mı Ömer Hocam?
Daha önce Hasan Bey'in malikanesine bir iki sefer gelmişliğim vardı. Hasan Bey gerçekten e, Maraş kültürünü burada yaşatan bir hemşerimiz.
Kesinlikle.
Burada e, sürekli misafir karşılar. Onlara kendi elleriyle yedirir içirir. E, bu yüzden de Hasan Algeri e, kendi çapında e, bir ekol diyebiliriz yani.
Aynen. Yani memleketimizin insanı diye demiyorum. Gerçekten Maraş'ın, yani memleketimin kültürünü, örfünü, ananesini her yere taşıyor.
Aynen.
Bu çok önemli. Ömer Hocam da aslında Maraş kültürüne çok uzak bir insan değil. Kendisi Adıyamanlı. Adıyaman, Maraş, yani Maraş'tan ötedir, Adıyaman'ın yolu yani.
Evet.
Yani o nedenle örfümüz, ananemiz, kültürümüz de çok fazla değişik değil. Birbirine paralel. Burada olmaktan, Antalya'da olmaktan bir Adıyamanlı olarak, bir eğitimci olarak neler tavsiye ediyorsunuz bu alanla ilgili, Antalya ile ilgili? Antalya deyince size Antalya ne anlam ifade ediyor?
Antalya gerçekten e, ülkemizin e, bir hani bacasız fabrika dediğimiz bir turizm merkezidir. Ülkemizin ekonomisine çok katkı sağlayan bir ilimiz. E, burada yaşayan insanlar da gerçekten ülkemizin ve dünyanın değişik yerlerinden gelen çok seçkin insanlardır.
Aynen.
Onun için havasıyla, sahilleriyle, doğasıyla çok e, istisna bir yerdir. Yani dünyada istisna bir yerdir. Atatürk'ün şüphesiz ki Antalya dünyanın en güzel yeridir. Gerçekten bu sözü tam Antalya'da yerini bulmuş ve bundan e, elli yıl altmış yıl önce Atatürk'ün elli yıl önce mi söyledi?
Evet.
elli yıl önce söylemiş. Gerçekten yerini bulmuş. Antalya şüphesiz dünyanın en güzel yeridir diyebiliriz.
Evet. Allah kolaylıklar versin. Çok teşekkür ederim Ömer Hocam. Sağ olun.
Size teşekkür ederim.
Efendim ben diğer tarafı da göstereyim sizlere. Kameraman arkadaşım görüntülerse. Bunlar, bu gördüğünüz alan da Hasan Algeri'nin çiftliği.
Neler de yayın yapacak?
Sevgili dostlar, bu çiftliğin tavukları kendi organik bir şekilde kendi organik bir şekilde besleniyorlar. Organik bir şekilde altta kümesleri var ve alttaki kümeslerden köpekleriyle beraber burada doğal bir ortam var. Ee, doğal bir atmosfer var. Burada e, burada tavuklarda, doğada, iklimle, koşullarda gördüğünüz gibi e, son derece insana huzur veriyor. Son derece insana gerçekten ayrı bir keyif veriyor. Huzur her şey için. İnsanlar zaten huzur bulabilmek için yaylalara gidiyor. Ee, yaz, yaz aylarında Akdeniz iklimi biliyorsunuz son iki ay Temmuz, Ağustos dönemleri daha çok sıcaklık seviyesinin çok ultra olduğu bir dönemler. İmkanları olan yaylalara, imkanları olmayan da yaylada arkadaşları, eş, dostu olanların yanlarına çıkarak arada bir nefes almayı borç biliyorlar. Efendim şu anda da yine çok değerli Kahramanmaraşlı hemşerilerimizden, Milli Eğitim Şube Müdürlerimizden Derviş Tatar hocamızla beraberiz. Derviş Tatar hocamız aynı Tatar Ramazan gibi namı diğer. Ben gerçekten kendisini çok seviyorum, çok da önemsiyorum. Çünkü eğitim kadar, öğretim kadar da ayrı bir şairane ve ayrı bir yazarlık konusunda da yazanlara karşı da çok ilgisi var, eğilimi var. Özellikle e, Türkiye'ye mal olmuş Türkiye'nin değerli ozanları, bugün Aşık Mahsuni Şerif, Necip Fazıl Kısakürek, Abdurrahim Karakoç gibi önemli yazarlarının da e, çok şiirlerini çok keyifle okuyan bir arkadaşımız Tatar. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bugün Hisar Çandır'dayız, Yellice'deyiz.
Çandır.
Zaten az önce konuştuk. Peki bu şairlere olan bu dörtlüklerle birçok e, hissiyatınızı böyle ifade ediyor olmanız ne zamandan beri var?
Eskiden beri aslında bizim Maraş'ta, Elbistan'da özellikle şair e, çok olduğu için e, bizim zannedersem toprağımızda, suyumuzda var herhalde. E, benim dayı tarafında e, şair de vardır. Özellikle Hacı Hasan Uğur benim dayım, o falan da e, rahmetli oldu.
Evet, evet, evet. Rahmetli oldu.
Şiir yazardı.
Allah mekanı cennet olsun.
Ben de şiir yazabilmek gibi bir kabiliyet yok. Allah o tür bir yetenek vermemiş.
Ama iyi bir şiir.
Ancak e, bizim aile olarak genelde öyledir. Ezber e, kabiliyeti iyidir. E, ben de hoşuma giden böyle taşım, taşlamalı, özellikle Abdurrahim Karakoç'un şiirleri en favorimdir. E, şiirleri okuduğum zaman çok çabuk e, aklımda kalır. Birkaç defa okuduğum zaman aklımda kalır.
Evet.
E, söylerim, okumayı severim. E, öyle yani.
Peki e, en çok favorin Abdurrahim Karakoç olduğunu söylüyorsunuz. Yani birçok yazardan çok önemli şiirler dinledim ben sizden. E, mesela Abdurrahim Karakoç'tan en çok hangi şiir hoşunuza gidiyor?
İsyanlı sükût.
İsyanı sükût. Neden isyanı sükût?
Ee,
Yani sistem, yani o günün sistemine karşı bugünü anlattığı için mi?
e, biraz bugünlerde o kayboldu. Hatta kaybolmanın ötesinde tam tersine döndü. Ancak eskiden çocukluğumda falan ben hatırlıyorum. Böyle bir devlet dairesine, bir makama gidemezdik. Daha doğrusu bu tabir uyacak mı bilmiyorum da gidebilemezdik.
Dok- Doktor Bey de bundan için favori mi yani mesela?
E, tabii ki, tabii ki o zaten hakim bey, doktor bey, onun aynen, aynen.
Makama geldim arzu hal için.
E, bunların hepsi o işte isyanlı sükût o zaten.
Biliyorum.
E, dolayısıyla e, o dönemi iyi yansıttığı için bence. Şimdi özellikle bizim genç nesil bunları bilmez. Şu anda BİMER, işte e, CİMER e, hep oralardan şikayet ediliyor. İşler tersine döndü derken de onu kastediyorum. Halk e, artık hak aramanın ötesine geçti. E, ama eskiden e, doktordan, hemşireden ödümüz kopardı hastaneye gitmek, gidebilmek için. Azarlayacak mı, bir şey mi diyecek. O tür şeyleri iyi yansıttığı için, taşladığı için e, benim tarzıma uygun çok hoşuma gider.
Ee, kameraman arkadaşımız görüntü aktarıyor. Doktor Bey'den şöyle birkaç dörtlük alabilir miyiz?
Olur. <clears throat> Avrat yeğin sayrı, benim karnım aç. Keyif için gelmedik bura doktor bey. Fukara harcından yaz da bir ilaç. Olsun derdimize çare doktor bey. Tama vatandaşık, kardeşik tama. Bunca pakıl mı olur adam adama? Geldik ta sabahtan kaldık akşama. Yarına mümkün mü sıra doktor bey. Yedi baş horanta yıkık hanede. Tüm kazancım bini bulmaz senede. Yüz banknot helal olsun gene de. Ben nereyim? Beş yüz nere doktor bey? Çok uzun, o yüzden birkaç dörtlük dedik, bu kadar da kalsın.
Çok teşekkür ediyorum. Yani o günün koşullarında bin dokuz yüz yetmişlerde, seksenlerde aslında bizim en büyük cehaletimiz sanırım okumamaktan kaynaklanıyor. Aslında her şiir, her söz ayrı bir kitap, ayrı bir roman. Abdurrahim Karakoç olsun, Necip Fazıl Kısakürek olsun, Hayati Vasfi Taşyürek olsun bizim buradan. Bunlar çok önemli ülkemizde yazarlık yapmış insanlar. Mekanları cennet olsun diyoruz aramızdan ayrılanların. Şiirin ve edebiyatın başkenti Maraş'ta olmak. Böyle bir şey olması gerekir. Derviş'in çok daha meziyetleri var bu şiir okuma konusunda. Allah muvaffak etsin. Ee, Antalya'da olmaktan bir Maraşlı olarak tanıdığım çok değerli hemşehrilerimden bir tanesi. Ee, İnşallah daha geniş zamanlarda kültür ve sanat alanında da görüşmek nasip olur, buluşmak nasip olur.
İnşallah, teşekkür ediyorum güzel cümleleriniz için.
İnşallah. Derviş sağ olun. Son olarak eklemek istediğiniz var mı bizi izleyenlere, dinleyenlere?
Teşekkür ediyorum. Çok iltifat ettiniz, abarttınız.
Estağfurullah.
Sağ olun.
Estağfurullah.
Eyvallah.
Sağ olun. Buradaki diğer eğitimci kardeşlerimize de ve Kahramanmaraş'ta olan bütün arkadaşlarımıza da buradan selam ve saygılarımızı yolluyoruz. Bizi izleyen, dinleyen herkese.
Şu anda Hasan Algeri'nin malikanesindeyiz.
O benim eskiden vardı abi.
Sevgili dostlar, bakın şu anda arkadaşlar hummalı bir şekilde çalışıyor. Kimler var diye merak ediyorsunuz.
Değil değil, ben yaptım onu. El yapımı.
Hemen yan tarafımızda Sayın Mustafa Özdağ Bey var.
He?
Teşekkür ederim.
He.
Diğer tarafta Derviş Tatar var.
Güzelmiş ama bu ya.
Derviş Bey kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum.
Diğer tarafımızda Ömer Güllü var. Kolay gelsin.
Zeytinler topluyor.
Ve diğer tarafta da Hasan Bey var. Hemen Hasan Bey'e de getirelim sizi. Ee, Hasan Bey kolay gelsin.
Ee, teşekkür ederim arkadaşlar. Hoş geldiniz. Herkese afiyet olsun.
Hoş bulduk. Şöyle bir hem
Güzel güzel bir e, pazar günü. Dostlarımla bir arada olmanın keyfini yaşıyorum. Allah her zaman daim etsin ziyafetini.
e, şu anda gördüğünüz bu manzarada Algeri'nin malikanesindeyiz. Çok güzel bir yer. Ben malikane diyorum burasına. E, havası, iklimi, koşulları son derece çok güzel. Bakın ben hemen şöyle bir çevireyim. Görüyorsunuz değil mi? Eski Likya yolu, e, kemer, eski kemer yolu.
Doğru söylüyor.
Bu bölgenin, bu bölgenin şehir merkezine yakın ama en görülmesi gereken çok güzel yaylalarından bir tanesi.
Şu an
Ee, bir amcamız var burada.
amca
Buranın yerlisinden ben hemen size kendisine tanıtalım.
Kendisinden bir röportaj yapalım.
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Adını öğrenebilir miyiz?
Memduh.
Memduh amcam. Şu an biz neredeyiz?
Yellice'deyiz.
Yellice.
Hisarçandır Yellice'de.
Hisar Çandır.
Yellice.
Yellice. Eski adıyla
Evet.
Likya, yani
Ha, <clears throat> burası Likya diyarı.
değil mi?
Likya diyarının, Likya'nın anlamını biliyorsunuz değil mi? Likya'nın anlamı güneş ülkesi demek. İnsanlarına da tamamı şey deniliyormuş. Işık çocukları deniliyormuş.
Güneş ülkesi ve ışık çocukları.
Ülkesi ışık çocukları.
Bak.
O soy isim de şeyden gelirmiş, kadından gelirmiş. Şimdi bizde erkekten ya.
Evet. Her yerin bir tarihi var sevgili dostlar. Güneş ülkesindeyiz.
Yani, evet, ışık ülkesi.
Eski Likya merkez ışık ülkesi. Bu, bu nedenle hem ışığı çok alıyor, güneşi çok alıyor.
Evet.
Burada bir tarihin üstünde bir tarihi dokudayız.
Şeyi de söyleyeyim. E, ilk parlamento, ilk senato, ilk <clears throat> ilk stadyum tamamı Likyalılar tarafından. İlk para
Bak görüyorsunuz.
yani Likyalılar tarafından bulunma.
Boş bir yerde değiliz yani.
Evet.
Boş bir yerde değiliz. İnsanlar buraya neden çıksın? Çıkmalı. Ne tavsiye edersiniz?
Vallahi ekolojik yaşamak istiyorsa, doğal yaşamak istiyorsa, var olan ömrüne yirmi yıl daha katmak istiyorsa burada yaşasın. <laughs> Eks-
Evet.
Memduh amcamızın çok güzel bir açıklamasını en iyi bir tarif şekli olarak alıyoruz. Biz de Algeri'nin malikanesine bundan böyle sık sık gelip havamızı ve ömrümüzü uzatacağız.
O mesaj güzel bir yerini bulmuştur umarım.
Gerçekten.
Çok teşekkür ediyoruz.
Şey, orada bağladı.
Saygılar sunuyoruz.
Ne? Şeyde yapın ya.
Görüyorsunuz sevgili dostlar. Hasan Algeri, her zaman söylüyorum, ekmeğe yenilir, su içilir bir dostumuz. Ee, bu tarafta bu bölgeyi e, zaman zaman geldikçe de ziyaret ediyoruz.
Alalım derseniz bir çuval parayla üç beş sene sonra
Sayın Algeri, sık sık geliyorsunuz buraya.
Evet.
En azından nefes aldığınızı hissediyorum.
Kesinlikle dinlenmek için birebirdir. Stres atmak için en güzel yer. Ee, günün stresini, işin yorgunluğunu e, burada atıyorum.
siyah beyaz televizyon vermiş alsın.
Sevdiğim insanları da burada ağırlat, ağırlatmanın keyfini, zevkini yaşıyorum.
Şehir merkezine aslında çok uzak bir yerde değiliz.
Burada. Evet.
Ama çok da muhteşem bir yerdeyiz. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Ben size bu bölgeyi de anlatırken göstermek istiyoruz. Gördüğünüz gibi yine dostlarımız da zaman zaman buraya çıkıyoruz. Biz de burada hava alıyoruz. Güzel ev sahipliğinden dolayı da Sayın Hasan Algeri dostumuza da e, çok teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz.